Hoş geldin kaptan.
Türk'ün vazgeçemediği mangal başındaki Türkler.
Evet, merhaba. Rıfat abiyle beraber Boston'dayız. Neredeyiz? Boston'dayız. Neredeyiz baba?
Boston'dayız.
Boston. Şimdi adamlar çok güzel şeyler yapmışlar. Tekne ne o? Teknenin altından. <laughs> Teknenin altından gidiyor bütün yollar. Çok güzel. Bütün highway'leri şehrin altından vermişler. Çok başarılı. Güzel. Neredeyiz? Boston'dayız.
Boston. South Boston.
South Boston.
Deniz kenarı buranın.
Bak kazak var, yelek var, yünlü falan.
İşte öyle Boston olunca öyle oluyor.
Boston, Boston. Faka Boston.
Faka bastık oluyor o zaman işte.
Şimdi Boston'ın şehir merkezi, Boston'un şehir merkezindeyiz. Arkamızda gökdelenler var. Şimdi herkesin elinde sabah ya kahve. Eğer kahvesiz görüyorlarsa sen Boston'lu değilsin bak. <laughs> Ve Tower Guys. <laughs> Bu ne? Ne?
Deniz.
Ha. Abi bir süre deniz görmeyelim ya. <laughs> Bir süre sıkıldım yani denizden. Şöyle bir gökdelenleri göstereyim arkadaşlara.
Ozi nerede? Ben böyle çalışıyorum abi. Çocuk.
Burası Güney Boston. Bak şu karşıda tonozda kalan tekneler var. Aklımdan neler deli şeyler geçiyor. Burası şehir merkezi. Bayağı da tam ortası diyebiliriz yani. Yani şurada getirip tonozda kaldığını düşünsene. Boston'da şehir merkezinde tonozdasın. Ama buranın kışı da hiç çekilmez ya. Çok soğuk oluyor memleket. Boston deyince koşan insanlar, sigara içmeyenler, benim gibi sigara içmeyenler. Şimdi Boston ilk yerleşim yerlerinden Amerika'nın, biliyorsunuz. Burada belgeselcilik yapmak istemiyorum ama enteresan bir konu bu. Şu arkada gördüğünüz evlerin hepsi tuğla kaplama. Ve tuğlalar o kadar eski ki artık düşmeye başlamış. Ve bu da eğer inspection'dan şeyden geçmiyorsa, ne o işte inspection'dan geçmiyorsa bu kaplamaları değiştirmek zorundalar. Arkamda gördüğünüz yerde değiştiriyorlar şu anda. Adamlar ya, o çok güzel kızlar var baba. Çok. Bak kameraya kaydediyorum ha. Sonra laf ediyorsun yani zart diye kaydediyorsun amına koyayım falan diye.
Yok canım, edebilirsin, ondan yana sıkıntımızı daha dün tanımadık seni. Bastı. Tek şöyle gitsin.
Rıfat abi dedi ki Boston'un altı dedi sırf highway dedi ya.
Al işte şu anda onlardan bir tanesindesin.
Boston'un altıyla dedi her yerden nereye nereye gidersin dedi yani.
Şu anda gelirken buraya denizin altından geçtim.
Bir daha söyle, Lyft'lerin durumu ne dedin?
Abi Uber'le Lyft yapan arkadaşların tercih etmesi gereken Uber. Çünkü Lyft inan hiç para vermiyor. Yani hiç ama hiç. 10 mile 11 dolar para veriyor. Bir de üstüne içinde zaman zamanda bonus da oluyor yani. Buna rağmen öyle salak salak paralar veriyor. İyice ayağa düşürdü diyebiliriz yani işi. Uber de bu ara iyi değil. O da iyi değil. Fiyatlar yönünden o da sıkıntılı ama en azından diğerine göre biraz daha zaman zaman da olsa insan gibi fiyatlar veriyor.
Eskiden daha iyi herhalde.
Eskiden çok çok.
Oran kaç? Eskideki oran şimdi
Ya hepsinde gözüken 0.66 mil başına diye gösteriyor ama tabii bu müşteriye ne çaktığıyla alakalı. Ya Terminal B'den müşteri alıyorum. Terminal E'ye götürüyorum. Bana verdiği para 1 milden bile az. Bonusla beraber 20 dolar. Kendine şarj ettiği para 25 dolar. Toplam müşteriye 45 dolar çakıyor.
Hiçbir şey yapmıyor. Kendine 25 dolar para alıyor.
Yani yeri geliyor, tabii yeri geliyor bizden çok para yapıyorlar. Şimdi buraları da gösterebilirsin. Buralarda Boston'ın güzel yerleri. Bütün Boston burada koşuyor.
Evet, Harvard kampüsteyiz. Çok elit bir durum ya. Şimdi tekrar reenkarnasyon olursa falan bir sonraki hayatımızda ya buraya geleceğiz ya da MIT'ye geleceğiz ha. Unutturmayın. Öldükten sonra. Şimdi geçti artık bizden. Şöyle bir görün. Efsane.
No, today I'm talking to everybody. Oh, okay. Sounds good.
Bu videonun burasında John Harvard denen vatandaşın heykeli var. Burası Harvard Üniversitesi. Harvard, meşhur Harvard Üniversitesi. Boston'ın en önemli mücevherlerinden birisi. Bir de MIT var. Bir de son günlerde, son yıllarda Boston Dynamics var. Sanırım Hyundai aldı orayı.
Boston gerçekten çok elit bir yer. İlk önce şu John Harvard <laughs> mevzusunu bir açıklığa kavuşturayım. Bu heykel, bu arkadaşın heykeli ama bakın sol ayak ucu parlatılmış vaziyette. Şimdi bu üniversiteye gelmek isteyenler gelip elini ayağını, kıçını başını sürtüyorlar ki üniversiteye girsin diye böyle bir şey var. Ne diyorlar buna? Totem mi yapıyorlar? Karma mı diyorlar? Bilmem ne falan filan. Buraya kadar tamam anladım da yani bunun Harvard Üniversitesi gibi bilim yuvasında oluyor olması çok enteresan, trajik, komik yani. Yani ayakkabıyı parlatan arkadaşlar geliyor mu gerçekten <laughs> onu bilmiyorum da bana garip gelmişti yani. Neyse efendim, Harvard'ı gördük. Harvard, Boston, dedim ya, Boston çok güzel bir yer. Herkes spor yapıyor. Olduk ne biz oradayken işte kürek falan çekiyorlardı. Zaten kızlar devamlı koşuyor. Sigara içen görmedim. Şişman oranı çok azdı. Belki de en şişmanlarından birisi bendim yani. Ama şey dediler yani, niye şişmansın falan dediler. Dedim sigarayı bıraktım, o yüzden şişmanım. Ha tamam dediler ama dediler bir an önce toparla dediler. Götü göbeği salmışsın iyice dediler. Sonra tamam dedim ben de ve kaçtım oradan. Şimdi Boston, Harvard orada dedi ki MIT, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü, ondan sonra işte Boston Dynamics falan bir sürü bir sürü üniversite var yani. Boston'ı Boston yapan tarihte de yani 400 yıl önce falan yani bu ilk İngiltere'den göçen bu Püritanların kurduğu kolonilerin birleşip orada Tea Party denen bir mevzu var. Duymuşsunuzdur. Evet, çay partisi, çay partisi. Ne yapıyor çay partisi? Bütün gün yani cuma günü akşamları öğleden sonra saat 5'te çay partisi yapmıyorlar. Bu adamların İngiltere'ye karşı ayaklanmasının eyaletidir aynı zamanda New York eyaleti ve Massachusetts. Yanlış olmasın, Wilmington olabilir yani orada İngiltere bunların vergi istiyor İngiltere. Vergi bunlar da diyor ki yani bir boka yaramıyorsun. Yaralı parmağı işemiyorsun. Biz sana niye para veriyoruz falan diyor. Ondan sonra İngilizler bunlara asker gönderiyor işte bunları zapt etsin diye. Bunlar da o askerler Wilmington'a mı ne yerleşiyorlar? Bunlar da o askerlere karşı işte direniyor falan. İlk silah sıkılıyor falan. Öyle bir temsili bir yani tarihi geçmişi de var yani Boston'ın. Son derece insanları elit ve kültürlü yani çoğu herhalde diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum yani tabii ki öküzleri de vardır ama genel anlamda yani New York gibi değil arkadaşlar ya da Miami gibi değil şimdi yani gerçekten. Ya Miami'yi gördünüz bakın eski videolarımda gelin görün yani böyle Latin kültürü böyle utluk kuşluk gece saat 3'e kadar ot çekip kokain çekip yüksek müzikle böyle sırf parası var diye adamın koca koca motor yatları gelip bütün insanları onun dinlediği müziği sevmek zorundaymış gibi hissettiren ve dinlediği müziğin de iğrenç bir müzik olduğu, reggaeton tarzı bir müzik olduğu Yerler var. Miami gibi. Bir de Boston gibi bir yerler var. Yani konuyu anlatmak için böyle bir örnek verdim size. Dediğim gibi ya Boston'ı çekmek, Boston'ı anlatmak size ya çok uzun sürer yani. Bir de yani hem paramız yok hem vaktimiz yok o iş için. O profesyonel belgeselcilerin işi. Biz sadece geziyoruz. Gezerken benim için önemli olan ve sizin için de önemli olduğunu düşündüğüm konulara değinmek istiyorum. Buraya kadar tamam. Asıl konuya gelmek istiyorum. Harvard konusunda. Benim babam uzman çavuştu. Rahmetli oldu gitti 2003 yılında. Biz şehir şehir dolaştık. Jandarma uzman çavuştu. O eski uzman çavuşlar vardır belki. Hatırlarsınız yani. Benim doğum yerim Erzincan. Biz Çanakkale'liyiz. Şimdi annem babam yani köylü insanlardı. Bilmezlerdi Harvard neresidir. Onlar için yani şeyden bahsediyorum, 50'li 60'lı yıllardan bahsediyorum Türkiye. Benim doğduğumda Erzincan Refahiye'de doğmuşum ben. Yani köylüler birleşip traktörün tepesinde yol açmışlar falan yani. Ben hastaneye gidebileyim, annem hastaneye gidebilsin diye. Yani böyle bir durumda tabii şimdi buradan Harvard'a nasıl bağlantı yapacağım? İşte biraz daha hani çocuklarınız falan olduğunda falan biraz daha anne babanın vizyonu geniş olursa en azından burada bir Harvard var. Çocuğun zekidir ya da okuyacağına inanıyorsundur ya da onu parasal olarak maddi manevi destekleyeceğine inanıyorsundur. Bu tarz yerlere, üniversitelere, Boğaziçi gibi mesela Türkiye'de tabii Harvard, Boğaziçi iyi bir üniversite bildiğim kadarıyla ama Harvard'la ne kadar kıyaslanır o ayrı bir konu. Onu size bırakıyorum. Özün sözü şu. Böyle bir alternatif var ya çocuklar için. Valla. Ya ben keşke mesela daha yeni mezun olduğumda astsubayken falan ya da yani asker okula girmeden önce böyle bir <laughs> üniversitesinin olduğunu falan biliyor olsaydım. Ben bilmiyordum. Belki bilenleriniz vardır. Yani o kadar vizyonum geniş olsaydı, etrafımda da beni destekleyen olsaydı, bak oğlum gel seni Harvard'a gönderelim lan, senin kafan çalışıyor. Biraz biraz sıkarsın falan, zorlanırsın ama okursun falan gibi böyle bilim insanı olmakla alakalı bir şeyim var yani, böyle bir arzum, bir tutkum var benim. Yani herkesin olması gerekmiyor tabii ama benim var. Ha, diyeceksiniz ki ya işte böyle bilim insanı olmak istiyorsun, amelesin, motor söküp takıyorsun. Evet, amele bilim insanıyım ben. <laughs> Yani sözün sözün özü. <laughs> Yani böyle bir yaşam formu var ya. Vallahi yani bir akrabam vardı. Onun çocuğun için demiştim ki ya gel bak bu çocuğu Amerika'da yabancı dil okutalım. Bu yabancı dili bitirene kadar destekleyin bu çocuğu. Ondan sonra deyin ki kardeşim bitti her şey. Ya kendin adam olacaksın, bak Harvard var orada, ya da işte ne bileyim pizzacıda para yaparsın. Yani ikisinden birini seçme alternatifini verin demiştim. O akrabam da ya o dil kursuna göndereceğime ev alırım falan demişti.
Evi depremde yıkılmış olabilir, bilmiyorum. Belki çocuğu da altında kalmamıştır inşallah. Yani şunu demek istiyorum ya. <laughs> Eğitim her şeyi alır. Yani ev evi de alır. Ev eğitim veremez. Yani nasıl böyle bir atasözü söylemeye çalışayım kendime de konunun anlam ve önemini belirten. Kusura bakmayın. Çoğunuz benden tecrübelisiniz hayatta ve vizyonunuz benden daha geniş. Ama bu konuda bildiklerinizi ve fikrinizi yorumlarda falan paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü yorumları herkes okuyor yani. Bunu söylemek istedim Boston konusunda. Bu videoyu burada bitirelim. Çok çok uzun olmasın. Yani 20 15-20 dakikada vermek zorundayım her şeyi size. Bir sonraki videoda 400 yıl önce 1620 yılında ilk Amerika'nın Amerika'yı yapan şeyi göstereceğim ben size bir sonraki videoda. Selamlar, saygılar, görüşürüz. Ciao.